Allah Rasulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önce ümmetine son vasiyeti. Hazreti Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh şöyle anlatır. Allah'ın yardımı ve fethi geldiği zaman Nasr suresi ayet 1 nazil olduktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalandı. Perşembe günü ashaba göründüğü zaman oturacak hali dahi kalmamıştı. Şiddetli başı ağrıyordu. Minbere çıktı, oturdu. Yüzü sararmıştı. Gözlerinden yaş akıyordu. Sonra Bilal'i çağırdı ve ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyetine hazır olun, bu sizin için son vasiyettir cümlesini Medine'de bağırarak söyleyip cemaati toplamasını emretti. Medine halkının büyüğü küçüğü toplandı. Evlerinin kapılarını açık bıraktılar. Çarşı pazar olduğu gibi kaldı. Hatta genç kızlar bulundukları yerden çıkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyetini dinlemeye geldiler. Mescit gelenleri almadı. Bu yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Arkada kalan arkadaşlarınıza yer açın, yer açın. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı, ağlıyordu. Şöyle buyurdu. Biz Allah içiniz, Allah'a döneceğiz. Bundan sonra Allah'a hamd etti, sena etti. Daha sonra peygamberlere ve kendine salat okudu. Hepsine salat ve selam olsun. Bundan sonra şöyle buyurdu. Bilmiş olunuz ki ben Mekkeli, Haremli Haşimoğlu, Abdülmuttalip oğlu, Abdullah oğlu Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem. Artık benden sonra peygamber yoktur. Ey insanlar, biliniz ki kendimi tanıtmış bulunuyorum. Dünyadan ayrılma zamanım geldi. Rabbime iştiyak duyar oldum. Ümmetimden ayrılacağım için çok mahzunum. Benden sonra ne diyecekler? Allah'ım selamet ver, selamet ver. Ey insanlar, vasiyetimi duyunuz, içinize yerleştiriniz, ezberleyiniz. Burada bulunanlar, bulunmayanlara da ulaştırıp anlatsın. Zira bu size son vasiyetimdir.
Ey insanlar! Allahu Teala muhkem kitabında size haram kıldığını da helal kıldığını da beyan etti. Yapacağınızı da korunacağınızı da anlattı. Allah'ın helalini helal, haramını da haram biliniz. Müteşabih emirlerine iman ediniz. Muhkem emri ile de amel ediniz. Onda bulunan misallerden de ibret alınız. Bundan sonra başını kaldırdı ve Allahu Teala'yı şahit tuttu. Allah'ım tebliğ ettim mi şahit ol. Bundan sonra devam buyurdu. Ey insanlar! Şu saptıran hevai arzulardan sakının. Sizi dalalete sürükler, Allah'tan ve cennetten uzaklaştırır, cehenneme yaklaştırır. Allah'ım tebliğ ettim mi cümlesinden sonra devam buyurdu. Ey insanlar! Allah'tan çekinin, Allah'tan çekinin, dininize ve emanetinize sadık kalın. Allah'tan korkun, Allah'tan korkun, elinizin altında bulunan kölelerinize iyi muamele edin. Yediğinizden onlara da yedirin, giydiğinizden onlara da giydirin. Güçlerinin yetmeyeceği şeyi onlara teklif etmeyin. Onlar da ettendir, kandandır, sizler gibi mahluktur. Dikkat ediniz, kıyamet günü onlara zulüm edenlerin hasmıyım. Allah da hakimleridir. Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Kadınların haklarına riayet edin. Onların nikah hakkını tam ödeyin. Onlara zulüm etmeyin. Sonra sizi iyiliklerinizin sevabını almaktan mahrum eder. Dikkat ediniz, tebliğ ettim mi? Ey insanlar! Kendinizi ve ehlinizi ateş azabından koruyunuz. Onlara iyiliği öğretiniz, terbiye ediniz. Zira onlar size yardımcıdır ve emanettir. Dikkat ediniz, tebliğ ettim mi? Ey insanlar! Emir sahiplerinize itaat ediniz, onlara isyan etmeyiniz. İsterse onlar kesik burunlu Habeşi bir köle olsun. Onlara itaat eden bana itaat etmiş olur. Onlara asi olan bana asi olmuş olur. Onlara karşı ayaklanmayınız. Onlara verdiğiniz ahdi bozmayınız. Dikkat ediniz, tebliğ ettim mi? Ey insanlar! Ehli beytimi seviniz, Kur'an hafızlarını seviniz, alimlerinizi seviniz, onlara buğz etmeyiniz. Onlara haset etmeyiniz, onlara kötü laf atmayınız.
Dikkat ediniz, onları seven beni sevmiş olur, beni seven Allah'ı sevmiş olur, onlara buğz eden bana buğz etmiş olur, bana buğz eden Allah'a buğz etmiş olur. Anlayınız, tebliğ ettim mi? Ey insanlar! Güzel abdest almak, rükûnu ve secdesini yerinde yapmak sureti ile 5 vakit namazı kılınız. Ey insanlar! Mallarınızın zekatını veriniz. Dikkat ediniz! Zekatı vermeyenin namazı da yoktur. Namazı olmayanın dini de yoktur. Orucu, haccı, cihadı da yoktur. Allah'ım tebliğ ettim mi? Ey insanlar! Allahu Teala yol yönünden gücü yetene haccı farz kıldı. Bir kimse bu hac vazifesini yapmazsa, ister Yahudi, ister Nasrani, ister Mecusi olarak hangisini isterse öyle ölsün. Ancak onu tutan bir hastalığı varsa yahut bir zalim sultan engel olmuşsa müstesna. Böyle bir şey olmayana şefaatimden nasip yoktur. Havzıma gelmesin. Dikkat ediniz, tebliğ ettim mi? Ey insanlar! Allahu Teala sizi enine boyuna geniş bir sahada toplayacaktır. Orası büyük bir makamdır. Şiddetli bir gündür. O gün ne oğlunun faydası olur ne de malın. Ancak Allah'a temiz bir kalp getiren kurtulur. Dikkat ediniz, tebliğ ettim mi? Ey insanlar! Dilinizi koruyunuz, gözlerinizi ağlatınız, kalplerinize huzur doldurunuz, bedenlerinizi biraz yorunuz, düşmanlarınızla cihat yapınız, mescitlerinizi imar ediniz, imanınızı halis kılınız, kardeşlerinize nasihat ediniz, onları kendinizden önce düşününüz, edep yerlerinizi koruyunuz, mallarınızdan sadaka veriniz, hasetleşmeyiniz, sonra iyilikleriniz gider, birbirlerinizin gıybetini etmeyiniz, helak olursunuz. Dikkat ediniz, tebliğ ettim mi? Ey insanlar! Boynunuzu kurtarmaya çalışınız, sıkıntılı ve muhtaç gününüz için hayırlı amel işleyiniz. Ey insanlar! Zulmetmeyiniz, zulmedeni Allah arar bulur, hesabınızı O görecektir, O'na döneceksiniz. Sizden masiyet çıkmasını istemez.
Ey insanlar! Sizden biri yararlı amel işlerse lehine olur. Kötü bir amel işlerse aleyhine olur. Rabbiniz kullara zulmeden değildir. Allah'a döneceğiniz gün için takva sahibi olunuz. Her nefse kazandığı ödenecektir. Onlara zulüm olunmaz. Ey insanlar! Ben Rabbime gidiyorum. Bunu özümde duyuyorum. Dininizi ve emanetinizi Allah'a tevdi ediyorum. Selam size ey toplu ashabım. Aynı şekilde bütün ümmetime de selam. Size Allah'ın rahmetini ve bereketini dilerim. Sonra minberden indi, hanesine girdi, bundan sonra çıkmadı. Allahu Teala'dan ona salatü selam olsun, aline, ashabına ve ümmetine de olsun. Amin. Kaynak Tenbihül Gafilin, Bustanül Arifin, Ebu'l Leys, Semerkandi.